Leyla geldi.
Çorbanın altını yak hemen. Açtır o şimdi, hadi kızım.
Hoş geldin. Yorgun musun? Hadi geç, çorbanı koyacağım.
Kızım.
Merhaba.
Hoş geldin.
Ne o surat öyle, çok mu yoruldun?
Yorgunum evet.
<clears throat> Görüşme kötü mü geçti? E, bakıcılık için bir aileyle görüşmeye gideceğim dedin ya.
I-ı, gidemedim.
Hadi elini yüzünü yıka da otur, yemeğini ye.
Bu saate kadar şirkette miydin? İşin mi uzadı?
Hayır. Yürüdüm.
Nesi var bunun?
E, yorgunum dedi ya.
Gel kızım. Gel otur. İki lokma bir şey ye, kendine gel. Bugün olanları bilmiyorsun. Kayınvalidesi gelmiş Necla'yı okuldan almaya.
Ya.
Ya.
Hmm, pat diye geldi. Şoföre tembih etmiş. Beni almaya geldiğinde arabanın içindeydi. Kapıyı açınca şaşırdım kaldım.
Bir yere gitmişler. Uzun uzun konuşmuşlar. Kadın neredeyse özür dilemiş.
O kadar değil de.
Alttan almış işte. O da bir nevi özürdür. Koskoca kadın. Eline sarılacak hali yok ya. Araları düzeliyor anlayacağın. Her şey yoluna giriyor.
Sen ne yaptın?
Bugün benim için de enteresandı. Bilin bakalım kiminle karşılaştım. Oğuz'la. <laughs> O da Yaman Bey'le bana sürpriz yaptı. O da pat diye geldi şirkete.
Niye gelmiş?
Borcunu ödemeye. Hapisten çıktıktan sonra emlakçılık yapmaya başlamış. Ama büyük işler yapıyor herhalde. Yaman Bey'in hesabına yüklü bir para yatırmış. Çıkardı koydu makbuzu masanın üzerine. Yaman Bey'le arayı düzeltmeye çalışıyor. Parayı görünce onun bile yüzü değişti. Parasını kurtardı ya. Araları düzeliyor anlayacağın. Her şey yoluna giriyor onun içinde. Bir ben kaldım sürünen.
Niye öyle söylüyorsun kızım? Sürünmek ne demek?
Hiçbir şey düzelmiyor hayatımda. Hiçbir şey. Çaba da gösteriyorum ama olmuyor işte. Necla kadar, Oğuz kadar şanslı olamıyorum nedense.
Leyla'cığım, bence bugün hassas bir gün senin için. O adamla karşılaşmak hırpalamış seni.
Hırpaladı evet. Bir sürü şey hatırladım. Yürüdüm uzun uzun. Üşüdüm. Artık içine sığınacağım bir pembe paltom da yok.
Leyla?
Eyvahlar olsun. Yine içine kapanacak.
Kızım.
Deniyorum görüyorsun. Ama hiçbir şey başaramıyorum baba. Oğuz Yaman'ı aldattı. Yaman'ın karısını elinden aldı. Beni aldattı. Benim elimden Necla'yı aldı. Ferhunde ile uğraştı. Hapse girdi çıktı. Ama hiçbir şey olmamış gibi dikti omuzlarını.
Leyla. Otur yavrum.
Necla da öyle. Onca şeyden sonra Cem'le evlendi. Benle barıştı. Şimdi Cem'in ailesiyle de arasını düzeltmiş işte. Herkes düzeltiyor hayatını. Ben niye düzeltemiyorum baba? Yediğim tokatın yeri hala sızlıyor. Sırtımdaki kambur hala duruyor. Ben niye düzeltemiyorum hayatımı, niye? Dayanamıyorum artık baba.
Gel. Sen hepsinden daha güçlüsün. Sen bütün olanlara göğüs gerdin yavrum. Senin hayatında düzeldi. Niye düzelmesin? Çalışıyorsun.
Eski kocamın eski patronunun yanında.
Ama sen istedin. Yani başka bir işe girersin sana zor geliyorsa.
Çok yorgunum. Gerçekten yorgun hissediyorum kendimi.
Haklısın. Bedeninde koca bir ok gibi duruyor yaşadıklarımız. Sen geriye baktıkça daha da acıtıyor canını. Ama çekip çıkarmak lazım Leyla. O ok dururken tedavi olmak imkansız. Senin canın yandıkça biz de perişan oluyoruz.
Tamam geçti. Uyumak istiyorum baba. Böylece uyumak istiyorum.
Peki kızım. Peki.
Sen hala benim için küçük bir kız çocuğu. Ellerimden alıp gitme o güneş kokunu. Gözlerimden akan yaş acılarına çare olur mu? Sen hala benim için küçük bir kız çocuğu.
Leyla haklı baba.
Kızım.
Ellerimden alıp gitme o güneş kokunu.
Gel kızım gel.
Gözlerimden akan yaş acılarına çare olur mu?
Ne oldu? O musibet yüzünden her şey sil baştan mı yaşanacak Allah korusun?
Hı. Diyorum ya. Hiçbir şeyin geçtiği yok aslında. Sadece üstünü örtüyoruz. En ufak sarsıntıda yeni ortaya çıkıyor.
Üniversiteyi kazanabilseydi keşke. O da çok moralini bozdu. Kendine güvenini kaybetti.
Peki ne olacak şimdi? Ne yapacağız?
Uyumak istedi. Bu gece geçsin bakalım. Yarın konuşuruz tekrar.
Baba, doktoruna haber verelim.
Aman özel doktora verecek paramız yok bu sefer kızım. Yani sağlık karnesiyle gidince de bekle bekle ne zaman sıra gelirse.
Dur bakalım. Bakacağız bir çaresine.
Üf.